S G K uzmanı Melis Elmen canlı yayın konuğumuz. İyi akşamlar Melis Hanım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Osman Kenan Bey.
Ya biz bunu defalarca konuştuk ama konuşmaya da devam edeceğiz. Hep tartışılıyor bu husus. Geçtiğimiz yılda aynı senaryo vardı. Bir sene sonra biz yine aynı şeyi göreceğiz herhalde. Bu kök maaş hakikaten kazanımları bu kadar etkiliyor mu? Ne dersiniz?
Gerçekten evet. Her e, buluştuğumuz, her görüşümüzde bunu tartışmak zorunda kalıyoruz. Çünkü gerçekten bir problem ve artık hani aslında çok bilinen bir konu değilse de son dört senedir özellikle çok fazla olmaya başladı bu. Çünkü en başta e, örneğin altı yüz liralara, beş yüz liralara emekli aylıkları düşmüştü Bağkur ve S S K'larla ilgili. Bunun üzerine bir düzenleme yapılarak denildi ki örnek veriyorum altı yüz lira aylık alıyorsam ben üç bin beş yüz liraya tamamladım diye bu mevzu başladı aslında. üç bin beş yüz, beş bin beş yüz, yedi bin beş yüz en sonunda on binde sabitlendi aslında. Ama tabii ki e, bu olay oluşurken yani on bin lira alacaksınız evet ama on bin liranın üzerine ben size zam koymayacağım denildiği hususta kök aylık meselesi ortaya çıktı zaten.
Hı hı.
E, buradaki en büyük sıkıntı şu oluyor tabii ki. Normalde altı bin lira, yedi bin lira, yedi bin on T L'ye kadar aylığı e, on bin liraya ulaşmayanlar için çok bir problem yok. Onlar gene on bin liraya tamamlanmış oldu. Evet, zam oran olarak e,
Yani onlar hazine desteğinden diğerlerine göre çok daha fazla katkı almış olacaklar.
evet aslında mantıken o şekilde oluyor. Özellikle mesela altı bin lira şu an kök aylığı altı bin lira ve altı olanlar için en fazla sekiz bin liraya çıkabilmişlerdi. sekiz bin iki yüz liralara çıkabilmişlerdi. E, bir anda on bin lira alacaklar.
Hı hı.
Tamam, zam e, on bin liraya ulaşana kadar bir daha alamayacak ama şurada bir problem çıkmaya başladı. Kök aylığı yedi bin iki yüz lira olan kişi on bin iki yüz altmış yedi lira alacak. E zaten diyor ki benim kök aylığım bir şekilde buraya gelmişti. Ben yıllardır emekliyim. Atıyorum üç bin beş yüzden beri beş senedir emekliyim.
Hı hı.
Kök aylığım yedi bin beş yüz üzerine zaten artık çıkıyordu ama bir anda normal en düşük emekli olan ve yeni emekli olan on bin lira alan kişiyle ben arada iki yüz lira fark oluştu benim için. Tabii ki bu yüzden bir tartışma oluşmaya başladı. Ama bu düzenlemeler bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bununla ilgili ekstra bir yasal değişiklik yaparlar mı? Kök aylığı kaldırıp on binin üzerine bundan sonra artık herkes zam alacak e, konuşması geçer mi? Ama bununla ilgili bir çalışma olmadığı kesin. O yüzden biz bunu tartışmaya devam edeceğiz.
O da başka bir mağduriyeti beraberinde getirmiş olacak çünkü.
Evet, gerçekten bir mağduriyet oluştu. Artık yani şeyler yaklaştı. E, prim günleri fazla olan ya da e, kazancı yüksek ödemiş ama belli bir dönem düşük ödemiş. Onun da maaşı on bin liralarda, on bir bin liralarda kalmış. E diyor ki tamam ben on bir bin liranın üzerine zam aldım ama e, ben başladığımda bu yoktu. E, ben bu kadar yıl bunu çektim. Şimdi e, en düşük aylık olan benden daha alt işçim bile, e, tabirler bu şekilde aslında alt işçim bile on bin lira alıyor zaten. E, ben en fazla on iki bin on üç bine çıktım gibi bir durum söz konusu. Ama bu tartışmaya son verebilmemiz mümkün değil. Bunu saatlerce de konuşuruz. Doğruluğunu, yanlışlığını evet konuşuruz ama şu anda bağlamda artık cebe giren paraya bakmak zorundayız. O yüzden e, on bin T L olacak aylıklar.
Ne zaman girer o para cebe?
E,
Bu ay yansıyacak mı hesaplara?
Umudumuz e, şu şekilde aslında, sistem bir süreç var. E, çünkü belli oranda yükseltilen tutarlar ve belli kazançlar, yani on bin liraya ulaşması ve yüzde beşlik ek zam, bunlar bir yasal düzenleme gerektiren mevzulardır. Yani kimse kafasına göre bankalara bu parayı yatıramaz. E, Meclis ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti, onaylandı.
Hı hı.
Genel kurulda görüşülmesi gerekiyor. Yani genel kurulda dediğimiz bütün, evet evet bu hafta görüşecek bütün milletvekillerinin onayına sunuluyor aslında.
Bu hafta görüşülecek.
Yani e, herhangi bir siyasi parti e, önem verilmeden herkesin onayına sunuluyor. Zaten onaylanacak, yani herkesin zaten takdiri ve isteği buydu. E, hatta daha fazlası içinde çeşitli önergeler, genelgeler, e, yasa teklifleri sunulacağı zaten e, kulislerde konuşuluyor.
Doğru.
Genel kuruldan da çıktığı anda resmi gazetede yayınlanacak. Yani en kötü ocağın sonunda artık bu resmileşmiş olacak. Tek şey, ya Şubat'taki maaşlara ek ödeme olarak verilecek.
Hı hı.
Ee, siz normal zamlı maaşınızı alacaksınız. Örnek veriyorum, yedi bin beş yüz lira olan biri e, on bin altı yüz elli yedi alacakken artı üç yüz yetmiş yedi liralık bir farkı var. Onu artı olarak Şubat sonunda, e, Şubat'ın on dokuzu, yirmisi, yirmi biri çeşitli ödeme tarihleri vardır. Tahsis numaranızın son iki rakamına, son bir rakamına göre değişir bu. E, ödenen tarihlerde birlikte verilecek. Ya da e, eğer bu aciliyet zaten göz önünde bulundurulursa, yani ekonomik aciliyet daha doğrusu, resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz bir tarih belirlenecek. Örneğin Şubat'ın birinde bütün farklar ödenecek. Sonra siz ikinci maaşınızı da Şubat sonunda e, zamlı olarak alacaksınız şeklinde de bir açıklama olmasını bekliyoruz. Çünkü gerçekten bütün emeklinin gözü kulağı burada. Sürekli bunu takip ediyorlar, sürekli bunu tartışıyorlar.
Doğru.
E, evde, sokakta, e, geçerken, takside, nerede olursa olsun. Ne zaman? Ne zaman? Çünkü artık e, bunlar cebimize girmeden, aynı şey asgari ücret için de oldu Osman Kerem Bey. Cebimize daha girmeden zamlar merhaba.
Doğru.
O yüzden e, önümüzdeki planları yapmak için e, bütün vatandaşlar, emekli olanlar e, bunu bekliyorlar açıkçası. O yüzden ivedi bir şekilde sonuçlanacağına inanıyorum.
Şunu da soralım, kademeli emeklilik uzun bir dönemdir onlar da bu tartışmayı zaman zaman gündeme çok şiddetli bir şekilde getiriyorlar. iki bin ila iki bin sekiz arasındaki sigortalara başlayan vatandaşlarımız. E onların da bir beklentisi var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz şu an için mümkün değil, gündemimizde böyle bir çalışma yok dedi ama bir yandan kapıyı da kapatmadı. E neden olmasın? Önümüzdeki dönemlerde bunlar da uygulanabilir ifadesini kullandı. Siz bu hususta nasıl bakıyorsunuz olaya, nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, açıkçası haksızlığına inanıyorum. Yani bir günle bir anda değişen bir sistem, yaş şartları e, ve bunun sadece iki bin doksan dokuz sonrasıyla bırakın, iki bin sekiz e, Nisan sonrası da bir mevzu var. Pardon, Mayıs'ta girenler için de. Yani iki tane farklı emeklilik daha kaldı.
E, bir şekilde bunların ortalanması gerekiyor. Yani biri şu anda kırk üç kırk beş yaşında emekli olurken ben bir gün sonra işe girdim diye neden elli sekizi bekliyorum?
Hı hı.
Ben de bir şey, yani en azından yaşları düşürülsün. Tamam, e, tabii ki yaşın kaldırılması tercih ama ekonomik şartlar göz önünde bulunuyor, işte tartışılıyor vesaire. Hani olmuyorsa en azından yaşımı düşür. Benim prim gününü doldurduğum yıla bak. Çünkü bütün mevzuatlar değişti. Şu anda akıllar inanılmaz karışık. Tamam, doksan dokuz girişli olanlar, e, öncesi pardon çok özür dilerim. Öncesi girişli olanlar bir şekilde stabil bir sisteme dahildi zaten. Kıdem tazminatları stabildi. E, işte yaş vardı kaldırıldı, prim günleri stabildi. Ama bundan sonra girenler iki ayrı dönem olarak iki bin sekiz Mayıs'a kadar ve e, ondan sonrası olanlar karman çorman. E, doldurduğunuz tarihe göre yaş değişiyor, o aşağı iniyor, o yukarı iniyor. E, ama bir birey diyor ki yani sistem böyle ilerlememeli. Bizi sabitleyin.
Hı hı.
Evet, bakanımız dedi çalışma yapmıyoruz ama E Y T için de aynı şey söylenmişti. Biliyorsunuz ki herhangi bir çalışma yapmıyoruz denilip şu anda E Y T'nin üzerine konuşuyoruz. E, o yüzden ben e, seneye ya da en kötü iki bin yirmi altı yirmi beş gibi e, bunun bir şekilde çözüleceğine inanıyorum. En azından bir sula, su serpmek için, gönüllere bir ferah suyu serpmek için mutlaka bir çalışma yapılacak ve bir sonuç çıkacağına inanıyorum artık.
Hı. Peki. Melis Elmen, çok teşekkürler katkılarınız için. Vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
İyi yayınlar efendim.